So the third, third word is ecology. As the automotive industry changes a lot, cars will no longer simply be a vehicle, but one part of our life.
Evet, bu aracın Türkiye'ye gelmesi kuvvetle muhtemel. Hatta bir ay sonra launch'ı yapılacak sanırım.
There will be many different life and travel conditions.
Önce dışı bir gezelim ve Türkiye'ye geldiğinde ilk sahibi olmak istiyorum.
For example, our work, travel, sports, camping, happy moments, family gatherings, and uh, financial insurance and maintenance.
Şimdi tam belli olmadığı için söyleyemeyeceğim ama büyük bir sürprizle gelecek Türkiye'ye.
So many areas. So Chery now is building an automotive ecology, making for the life more convenient and easier. And today, and us, and you, and us, we have prepared eight exhibition areas, including three brand zones and five pavilions, more than three hundred products.
İşte içi.
So your ideas and suggestions will be highly appreciated.
Evet, bunlarda Navi'yi ön ekrana da alabiliyorsunuz.
You are all Chery supporters.
Bu cam tavanı olmayan model ama Türkiye'ye cam tavanlı gelecek.
Chery would like to
Gördüğünüz gibi arkada da ambiyans aydınlatmalar devam ediyor.
creating, asking all of you
C sınıfının premium'u olacak.
together make efforts global
Artık diğer markalarla re- rekabeti nasıl olur tam bilemiyorum. Ama oldukça güzel bir araba.
Also, would like to ask you.